Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni ya. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere.